CapCut yeni özellik getirmeye devam ediyor arkadaşlar. Bugün sizlere geçtiğimiz günlerde CapCut'ın getirmiş olduğu ve TikTok'ta da Instagram'da da çoğu kez izlemiş olduğunuz, yani büyük ihtimalle izlemişsinizdir, trend olan o akımı göstereceğim. Yani daha doğrusu nasıl yapıldığını. Zaten CapCut demek de arkadaşlar telefon demek. Telefondan da arkadaşlar ücretsiz bir şekilde yapmayı göstereceğim. Bu arada bu efektin adı üç D Zoom Pro. Bunun üç D Zoom'u vardı. O da zaten sosyal medyada bayağı aktifti, kullanılıyordu. Yani o da trendti ama şimdi bu Pro ve Pro da biraz daha farklı tabii ki de. Büyük ihtimal şu anda karşılaştırmasını görüyorsunuzdur. Ve videoya başlamadan önce de aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi videoya geçebiliriz. Başta dediğim gibi uygulamamız CapCut. Bu arada Shortcut diye bir özellik geldi CapCut'a. O da geçtiğimiz günlerde geldi. bir iki hafta öncesinde falan geldi. İlk başta bu arada Android'e geldi. Bu bence garip bir olay. Genelde ilk başta hep iPhone'a getirirler. Shortcut'ta da arkadaşlar kısaca ve hızlıca video hazırlayabiliyorsunuz. Ama e, tabii ki normal olarak yaptığınızdan biraz daha kalitesi düşük oluyor. Bu arada başlamadan önce de şu sağ üstten ayarlara basıp burada varsayılan bitiş ekranı ekle. Bunu kapatırsanız arkadaşlar normalde gelen sondaki CapCut videosu gelmeyecektir. Örneğin bir kere basayım. Sonra buradan çıkara basayım altta. Ee, şu anda arkadaşlar eklemeyecektir. Şimdi buradan kapata basıyorum. Şimdi ise yeni proje oluştura basıyorum arkadaşlar. Bu arada şunu söyleyeyim. Videolarda maalesef olmuyor. Videolarda da olsaydı böyle çok garip bir şey olurdu. Ama maalesef sadece fotoğraflarda oluyor. O yüzden fotoğraf kategorisine gidiyorum. Ve benim burada dokuz tane fotoğrafım var. Ben hemen bunları e, seçiyorum arkadaşlar. Maalesef ben de sağ üstüne basarak seçiyorum bu arada. Maalesef ben e, çok fotoğraf bulamadım. Şöyle dokuz ve ekleye basıyorum. Bu arada bunları Pexels'ten buldum. Onun da videosunu çekmiştim diye hatırlıyorum. Onu da e, kanalımdan izleyebilirsiniz. Telifsiz fotoğraf ve video nasıl bulunur gibi bir videoydu. Orada da buna benzer ücretsiz siteleri gösteriyorum. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar örneğin ilk fotoğrafımız bu. Bunun üstüne bir kere tıklıyoruz arkadaşlar ve buradan stile basıyoruz. Burada gördüğünüz gibi üç D Zoom Pro var. Buna basabilirsiniz. üç D Zoom var. E, buna da basabilirsiniz. Ama ben Pro yapacağım. E, şimdi yani Pro'yu gösteriyorum. Zaten başta görmüştünüz karşılaştırmasını. Orayı atladıysanız da başa gidip izleyebilirsiniz. E, şu anda oluşturuluyor diyor. yüzde doksan dokuz oldu. Sağ alttan e, tike basıyorum. E, bakalım nasıl olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bence gayet güzel yapmış. Bunların hepsine uyguluyorsunuz bunu. Örneğin şuna da uygulayayım. Bu arada mesela bu şu anda yanlarda siyahlık kalmış. Bunu iki elimle e, büyüterek, <laughs> yani şöyle yaparak büyütüyorum ve e, taşan kısımları dolduruyorum. Burada var mı? E, burada da varmış. Şöyle doldurayım. E, burada da varmış. Böyle doldurabilirsiniz. E, yani sizde de bu olabilir. Bunları kolaylıkla şöylece yapabil-, şöyle yapabilirsiniz. Ben şu anda hepsini yaptım. Şimdi arkadaşlar ben bir tane daha göstereyim sizin için. E, zoom nasıl yapılır? Buna da hemen e, geliyorum. Buradan stile basıyorum ve buradan üç D Zoom Pro'yu seçiyorum. E, yüklenmesini bekliyorum. yüzde doksan dokuz. Bu arada bu telefonunuzun hızına göre değişir. Yani telefonunuzun iyilik durumuna göre değişir. Örneğin iPhone on üç Pro bu arada yeni çıktı telefon. Bazı bilmeyen arkadaşlar olabilir. Onda bayağı hızlı olacaktır diye düşünüyorum. Sağ alttan e, tike basıyoruz. E, şimdi şöyle e, yapıyor ve böyle geçiyor. Bence arkadaşlar geçiş de gayet güzel olmuş. Şimdi ben hepsini yapacağım. Sonrasında ise oluşan videoyu izleteceğim.
Şu anda ben oluşturdum arkadaşlar. Hemen şöyle sağdan e, büyük ekran yapıp hemen izleyelim şöyle. Tabii şu anda şarkı yok. Daha şarkı eklemedim. E, şu anda arkadaşlar bence fena olmadı. Bu arada süreleri biraz uzun olmuş. Onu tabii ki de kısaltabiliriz. E, ama bence fena olmamış. Yani kesmeler falan. Bu arada bunu e, keserek yapıyor. Yani insan veya nesneyi, e, hayvan da olabilir bu. Yani herhangi bir nesne de olabilir. Onu ayırarak yapıyor ve kesmeleri bence gayet güzel yapmış. Yani <laughs> bence ücretsiz ve telefondan olmasına rağmen gayet güzel. Bunu arkadaşlar isterseniz de e, buradan e, ses kısmından, sesler kısmından müzik ekleyebilirsiniz. Burada var olan müzikleri veya çıkartıldığı basarak da e, cihazınızdan müzik seçebilirsiniz. Orayı ben şu anlık göstermeyeceğim. Geldik videonun sonuna arkadaşlar. Bu video diğerlerine nazaran biraz kısa oldu. Çünkü anlatılacak çok fazla bir şey yoktu. Bu özellikle geçtiğimiz günlerde çok fazla popüler oldu. Bence siz de yaparak sosyal medyanıza güzel efekt videoları veya pardon yanlış oldu, efektli videolar katabilirsiniz. Hoş gözükür. Bu arada video önerisi varsa da video önerisi olan da aşağıda yorumlar kısmına yazabilir veya merak ettiğiniz soruları da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Son olarak da kanala abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.